Belki gerçekten kalbimde, gönlümde her şey tamamen bittiği zaman ya da hayatıma biri girerse, istemezse videoları o zaman silerim ama o güne kadar zaten onlar ben video attıkça altta kalacak. O yüzden silmeyeceğim. Öyle. Silmeyi düşünmüyorum videoları. Deniz der misin? Ekran kaydındayım. Deniz'im. Koko geri gelecek mi? İnşallah. Allah'ın izniyle. Duygu der misin lütfen? Yarın sen bulursun birini demiş. Bazen var ya çok boş konuşuyorsunuz ya. Cidden. Ömer gitti demiş. Gitmemiştir o, gelir. Ya. Ömer. Hollanda'dan selamlar ablam demiş Bahar'ınız. Ben de Hollanda'ya koskocaman öpücüklerimi yolluyorum. Farklı farklı şehirlerden, ülkelerden izlemesi çok güzel. Yere yığıldılar. Açık. Şöyle söyleyeyim. Ay düştü. Ben hayatın, yaşamanın değerini gerçekten ciddi anlamda bilen biriyim. <clears throat> Bunu bazen unutuyor, ne kadar unutuyor olsam da, ne kadar bazen dünya hevesine kapılsam da, yaptığım şeylerden bazen pişmanlık duyuyorum, evet. Ne gibi pişmanlıklar? Mesela birini kırdığımda, birini üzdüğümde, bu hayattaki en önemli şeyin sağlık olduğu aklıma geliyor ve düşün. Daha çok yakın bir zaman önce bir tanıdığımın, bir akrabamın gözünde bir anda göz kayması oldu. Bu çok yakınım benim. Ciddi anlamda. Ve bir anda böyle bir şey oldu. Ve onu gördüğüm zaman o kadar üzüldüm ki. Cidden. Biz birilerini bugün kırıyoruz, yarın kırıyoruz ama ya birine bir şey yaptığımız zaman gerçekten eğer sana zarar gelse, senin sağlığına zarar gelse, eğer Allah hani al senin sağlığına zarar ben getirdim dese, ya bunu anlatamam yani size, anladın mı? O yüzden kimse hakkında ben kötü konuşmayacağım. Hiç kimse.
Sen yaptıysan doğrudur abla. Yani bugün de kötü konuşmayacağım, yarın da kötü konuşmayacağım. Ha, beni üzen bir durum olur. Benim sabrımı taşıracak bir şey görürüm. Kızarım, kırılırım ama hiçbir zaman ayrılınca kötülediğin zaman senin o karaktersizliğindir. Eğer o kadar kötüyse sen neden o zaman şimdiye kadar o insanla beraberlik kuruyorsun? Efe çok teşekkür ederim. İrem Jack <laughs> İrem şey, profil, şey ismin niye böyle? Takibe takip var demiş. İrem. İrem Jack Cuk Cik. Bana da bunu söylettin ya İrem. Ben bugün birine kötülük yaparsam yarın bir şekilde bir şey, bir kötülük beni bulur ve başıma kötü şeyler gelebilir. O yüzden hayatımdaki hiç kimse, kötü laf söyleyeceğim hiç kimse benim sağlığımdan değerli değil. Benim insanlara yansıttığım kariyerimden önemli değil. Beni sevmeyen insanlar tabii ki olacak. Tabii ki olacak. Yani zaten beni herkes seviyorsa ben bunda kendimde bir hata ararım. Herkes seviyorsa bunun altında mutlaka bir şey vardır. İrem'im çok sağ ol. 2 tane asa gönderdi İrem. İrem'i takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Sen kötü yorumları takma. Sonu söyleyenler sırf seni üzmek için yapıyorlar. Olsun, problem değil. Benim anlatmak istediğim sadece hiç kimse benim sağlığımdan başka bir şeyim önemli değil. Ben bugün yaparım, bugün başka biri görmez, Allah görür. O yüzden hiç kimseyle ne kötü olmak istiyorum, ne kötü bir laf söylemek istiyorum. Şimdiye kadar sosyal medyada sadece ismini vermek istemiyorum. O kişiyle kavga ettim. Onunla da kavga etmek istemezdim ama bazen dolmuşluklar oluyor ve <clears throat> bir şeylerin önüne geçemiyorsun. Zaten bu konu hakkında ben hiç konuşmayacağım. Başka birilerinin hakkında da konuşmayacağım. Birileri benim arkamdan bak isterse istediğini söylesinler. Benim sabrımı taşıramayacaklar. Yani ne söylerler söylesinler. Ben kimseye kötü bir şey söylemeyeceğim. Çünkü karşılık verince kale almış gibi gözüküyorsun. Ya da aa bak bizi önemsiyor da bize karşılık veriyor. Böyle yapıyor, şöyle yapıyor. En iyi cevap susmaktır. O yüzden kimseye bir cevap vermeyeceğim. Ben şu an varsayımdan konuşuyorum. Biri üstünden konuşmuyorum. <coughs> Bu bir kız olabilir, erkek olabilir. Benden yaşı büyük biri olabilir. Beni sevmeyen biri olabilir. Sorun değil. Tabii ki kendimi savunacağım ama kötü bir laf söylediği zaman kötü laf sahibine aittir. İsteyen istediğini yapabilir.
Bir şey demeyeceğim yani. Ben kendi işime gücüme bakarım. Sosyal medyada iyi bir yere geldim. Kara alt çizgi lahana, çok teşekkür ederim. Bu kalp sana. İrem Cakçukcik. Bu kalp sana. İkiniz de kokulu öpüyorum. Varsa sorabilirsiniz. Rimel'in markası. Pembe bir tane rimel. İsmini bilmiyorum.